Hep söylüyoruz, strateji, psikolojik harp harekat. Artık ben psikolojik harp harekat deyince diyorlar ki ya şu askerlikten kurtul artık. Ya kardeşim, milletimiz asker millet. Ya askerlikten kurtul ne demek? Bu da çok <laughs> enteresan bir şey. Yani anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Ne diyeyim artık ya? Yani ben artık art niyetli olmadıkları için tebessüm ediyorum sadece. Nihayetinde yani askerlikte hemhal olmuş, yani analarının bile asker olduğu bir milletten bahsediyoruz. Yani askerlikten kurtul ne kadar ağır ve rencide edici bir şey. Bu sitemle malumlarınız işte başkente gidip geliyoruz, farklı platformlarda toplantılara katılıyoruz. Biz tabii ısrarla strateji ve psikolojik harp harekatının yani medeniyet değerlerinin ihyasının birlikte değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili çözüm ve hal tarzları öneriyoruz. Ve çözüm ve hal tarzlarının da sadece akademisyenlerin işinin olmadığını, bunun ondan sonra devletin içinde farklı meslek dallarında görev yapmış, yetişmiş insanların, hatta iş adamlarının dahi, hatta arif insanların da bu çalışma gruplarının içinde olması gerektiğini savunuyoruz. Bu duygularla size strateji, psikolojik harp harekat yani medeniyet değerlerinin ihyası ve devletle bunların da devlet ve siyasetle ilişkisiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Devlet ve siyasilerde şöyle bir durum söz konusu. Malumlarınız insanlar içinde, kurumlar içinde bir soldan gelen tehditler var. Kötüye doğru insanlar da kurumlarda çekilir, yönlendirilir. Bir de sağa doğru yani hayra, iyiye doğru çekilir kurumlar ve kişiler. Bu noktada özellikle dışarıya ve uluslararası zemine karşı kendi muhalefetini oluşturmalı devlet ve siyaset. Nasıl? Oluşturulacak muhalefet siyasi parti olabilir. Tıpkı AK Parti'nin karşısında ERBAKAN Hocamın muhalefet oluşturması gibi. Medya yapıları olabilir. Kral Faysal'ın özellikle emperyalizme karşı kendi aleyhinde yazılar yazdırması gibi. Ya da sivil toplum kuruluşları oluşturulabilir. Bu sivil toplum kuruluşları da siyasete daha çok şey önerir, daha çok şey teklif eder. Bu çok değerli, değerli dostlar. Hatta toplumu da bu sivil toplum kuruluşları yönlendirir, kanalize eder. Şimdi düşünün, bir adamın dik durmasını istiyoruz biz. Bu adamı sürekli sola çeken birileri var. Şerre çeken, kötüye çeken, menfiye çeken, olumsuza çeken, millet menfaatlerinin aleyhine çeken. Bu adamın dik durması için ben de sağında sap gibi duruyorum. Ya bu adamın bir işine yarar mı? Düşünün ya, bir hayal edin. Onu aynı güçte, aynı güçte biz sağa doğru çekeceğiz ki adam dik durabilsin, öyle değil mi? İşte bu basit şeyi anlatmakta zorlanıyoruz. Hem de kocaman kocaman adamlara. Türkiye'de temel sorunlardan bir tanesi ortak tarih yazımı. Medeniyetin yeniden inşası. Özellikle Türk dünyasında ortak tarih yazmaya ciddi olarak ihtiyaç var. Ayrıca Osmanlı medeniyet coğrafyasında da gerçekten ortak tarih yazmaya çok büyük ihtiyaç var.
Ya diyoruz ki la İngiliz gavuru gelmiş bize tarih dayatmış. Ya aynı gavur Azerbaycan'a dayatmadı mı zannediyorsunuz? Aynı gavurun Birinci Dünya Savaşı'ndaki omuzdaşı Rusya SSCB döneminde Türk devletlerine dayatmadı mı zannediyorsunuz? Aynı gavur Suudi Arabistan'a dayatmadı mı zannediyorsunuz? Aynı gavur Mısır'a dayatmadı mı zannediyorsunuz? Aynı gavur Yunanistan'a, Bulgaristan'a dayatmadı mı zannediyorsunuz bir tarih? Hı? Ya tanımlar? En basit bir şey söyleyeyim size. Türk kim Allah aşkına? Türk kim? Sudanlı Musa Türk değilse, Türk milliyetçisi değilse, bakın bir daha söylüyorum. Türk milliyetçisi kim? Çok açık ifade ediyorum. Benim aklıma ülkücü deyince Sudanlı Musa geliyor. Sokollu örneği. Sokollu Mehmet Paşa bizim için muhafazakar camianın çok sevdiği, bakın Sokollu Mehmet Paşa için bizim muhafazakar camianın çok sevdiği, sözlerini haşa hadis gibi kabul ettiği bir tarihçi sırf Sokollu Mehmet Paşa diyor. Bakın. Soruyorum size. Böyle bir şey olur mu ya Allah aşkına? Sokollu Mehmet Paşa evet Sırp bir aileden alındı ama Enderun'da okutuldu. Türk ailelerin yanına verildi ve bu adam birinci sınıf bir Türk evladı olarak büyük bir Türk devletine yani Osmanlı'ya çok büyük hizmetler verdi. Ya Sokollu Mehmet Paşa'nın kanal projesini düşünün. Bu İstanbul'daki kanal değil. Onu Abdülhamit Han da tasarlamıştı. Sokollu Mehmet Paşa'nın da tasarladığı söyleniyor ama asıl başka bir kanal projesi var. Ona da açın bakın. Tarihçi sırf Sokollu Mehmet Paşa derse milli tarih nasıl teşekkür edecek Allah aşkına? Siyasilerle ve karar vericilerle yaptığımız görüşmelerde diyorlar ki netameli konulara girmeyelim. Soruyorum, netameli konulara siz girmediğinizde birileri, bakın dikkat edin, birileri Anadolu'da Türksüz tarih oluşturuyor. Düşünebiliyor musunuz? Mesela Kürt milli tarihi oluşturuyorlar ve bu tarihçede de Türkler Anadolu'da misafir ama son 1000 yıldan asla bahsetmiyorlar. Peki 1071'den önce Anadolu'da Türkler yok muydu? Anadolu'da 3000 yıllık balballarla aynı dönemde Kazakistan'da, Moğolistan'da, Altay'da, Tuva'da, Hakas'ta aynı tarihlerde balballar, koçbaşlı mezarlar var. Anadolu ile Kazakistan'da, Moğolistan'da, Altay'da aynı dönemde. Burada Medler, efendime söyleyeyim, düşünün Persler hariç, Hititler, ondan sonra Hattiler, yok efendim Lubuviler vesaireler. Ya buradaki bütün bu medeniyetlerin ortak dillerinin eklemeli Ural Altay dil grubu olduğunu kim söyleyecek?
Bakın yetmiyor. Tabi burada maksat Türksüz bir Anadolu tarihi oluşturmak. İslamsız Alevilik oluşturmak. Başka çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim size. Bakın Kabe'siz ve Beytullah'ı olmayan Şii dünya oluşturmak. Ben bu tehdidi İran'da Kum şehrine gidince gördüm. Dolayısıyla en temel konular kesinlikle çalışılmalı. Siyasiler ve karar vericiler sorumluluk almazlarsa tarih onları da bizleri de affetmeyecektir. Ne demek ya netameli konulara girmeyelim? Sen girme. Gavur giriyor. Emperyalizm giriyor. Sen girme. Sen girmeyerek PKK'yı büyüttük. Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle 12 Eylül öncesi sola, bölücülüğe, ateizme, komünizme karşı oradaki insanlar milliyetçiliğe sarılmamışlar mıydı? Van'da, Adıyaman'da, Urfa'da, Elazığ'da, Bingöl'de, Erzurum'da. Siz girmeyin netameli konulara. Ama bilin ki tarih sizleri de maalesef biz bütün vatandaşları da affetmeyecek. Önemine binaen tekrarlıyorum. Tarih yazmak, geleceği yazmaktır. Objektif tarih, gavurun sizin önünüze getirdiği sadece, bakın sadece peynirden put bilin. Strateji, gelecek tasavvuru ve toplum yapısı, toplum çevre, toplum siyaset, toplum din, toplum bilim, toplum milli güç ve diğerleri ilişkisi, sosyal yapı, psikolojik harp harekatın konusudur. Buna şimdilerde Batı ve emperyalizm algı yönetimi diyor, bilgi desteği diyor, iletişim diyor. Biz de medeniyet değerleri diyeceğiz, medeniyet değerlerinin ihyası diyeceğiz. Ve bu mücadeleden kimse kaçmasın. Kaçan herkes önce Rabbimize, sonra Hakkari'nin dağındaki tüyü bitmemiş Çoban Mehmet'e, sonra Anadolu'nun birçok yerindeki şehitlerin tüyü bitmemiş evlatlarına, yetimlere kimse hesap veremez. Bunu böyle bilin. Kalın sağlıcakla.